Merhaba arıcı dostlarım, üyelerim, arkadaşlarım, herkese selamlar, hayırlı sezonlar diliyorum. Bugünkü bir konu süper sedur. Yani ana içinde olduğunda, kendi anası içinde olduğunda, yumurta attığı sürece yüksükte ana hazırlamasıdır. Bir tane yüksükte ana hazırlamasıdır. Bu süper sedur oluyor. Ne oluyor? Bu anayı besliyorlar. Ananın kalitesiz olduğundan ya da farklı şeylerden dolayı, yani güçsüz olduğundan, yeter bu kadar, ben artık bu anayla çalışmayacağım diyorsa bir ana arı, bir koloni bir tane meme yapıyor. Ben de bir 15 gün önce geldim buraya. Baktım ki tek meme var. Çıtanın altında, ortasında falan değil. Kenarda, çıtanın altında, ramkanın altında. Baktım ki bayağı bir güzel şöyle L şeklinde bir yüksük gördüm. İçi süt doluydu. Ben buna süper sedur yazdım şöyle göstereyim. Süper sedur yazdım. İşaretledim. Bıraktım. Yaklaşık 15 gün sonra bugün geldik buraya. Ve ilk kata attım. Kata baktım. Baktım ki ana orada. İncelmiş. Önceden de çok inceydi. Çok düşündüm. Acaba oğul mu verecek diye çok düşündüm. Ama vermemiş. Ve öyle bıraktım. Aynı ramkayı aynı yerde hiç değiştirmeden bıraktım. Bugün geldiğimde baktım ki ana orada. Sarı damgalı 2022 model ve yüksük bozulmuş. Yüksükten çıkmış. Demek ki oluyor. Yani bu da ilk kez. Ben de 5-6 tane arılığımda 5-6 tane süper sedur var. Yani bu güzel bir ırk oluyor. Ama bunda ne hikmetse ilk kez karşılaştım. Anayı kesmiş. Mevcut anayla devam ediyor. Böyle de olabiliyor. Süper sedur güzel bir ırktır. Çünkü neden? Hiç kayıp olmadan, yani o ana çıkıyor, döllenip geliyor. Ondan sonra mevcut anayı kesiyor. Süper sedur budur. Yumurta atmaya devam ediyor. Ne zaman genç ana arı kovandan dışarı çıkıp çiftleşmeye gidip geldikten sonra mevcut anayı kesiyorlar. Süper sedur budur. Ve bu kolonimde böyle bir şey olmadı.
Ne hikmetse ilk kez böyle bir şeye şahit oldum. Ama bu kovanımı şey altında bırakacağım. Gözetim altında bırakacağım. Çünkü gerçekten ana çok incelmiş ama güzel de yumurta atıyor. Beni çok şüphede bırakıyor. Buradan arıcı dostlarıma bana yazarlarsa sevinirim. Bilenler neden böyle bir şey yaptı? İlk kez karşılaştım. Sayfamda yazarlarsa çok memnun olurum. Bilgi her zaman lazım olan, her zaman daha güzel bir şeyler öğreniyoruz. Bu da benim ilk süper sedur şeyim oldu. Anlamadığım bir nokta oldu. 6-7 tane var, işaretlemişim, defterime yazmışım. Çok güzel bir ırk oluyor. Çünkü normalde oğul vermeyi istemeyiz. Hiçbir arıcı oğul vermeyi istemez. Ancak kendimiz oğula yönlendirebiliriz. Neden? İkileme analar birleme eski anayla gittiğinden dolayı ikileme analar çok güzel yüksüklere süt koyuyor. Çok kaliteli oluyor. Ondan dolayı ikilemeyi kendimiz isteriz. Ama bal akımında iki oğul vermesini istemeyiz. Bu sene Göle'de, Ardahan Göle'de çiçek balında bayağı bir oğul aldık. Videolarımda da paylaştım. Bayağı bir oğul aldık. Yani diyeceğim, buradan yazarsanız sevinirim. Neden böyle bir şey oldu? İlk kez karşılaşıyorum. 13 yıldır arıcılık yapıyorum. Zevkle. Ama ilk kez böyle başıma bir şey geldi. Yazarsanız sevinirim. Video çekmeye devam edeceğim. Beğenmeyi, beni kırmayın. Beğenin lütfen. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.